Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ali, Cino ve Bakki var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes neden
Hoş buldum
Hoş buldum.
topraklar?
abi.
Merhaba.
Lan nasıl vurdun?
Boş verin. Hemen seri başlayalım abi. Menat falan değil vardı arkadaşlar.
Bak seni var ya.
Yanlış anlamış olabilirsiniz bu başlangıçtan.
Aşağıda fight var.
Başlangıç normal. Gel
Abi fight'ı
Tam.
lan buraya.
bırakın. Hadi
Durun durun durun.
Arkadaşlar.
gelin düzlüğe gidin.
Beni kesin. Beni kessin biri. Biri beni kessin, ben aşağı atlayacağım.
Arkadaşlar bok gibi bir yerde doğmuşuz.
Ali sakin, <laughs> Ali sakin.
Neyse. Ha karşıya yüzelim.
Kes kes.
Beyler gelin karşıya yüzelim.
Öldüreceğim seni.
Gelin buraya gelin.
Abi Ali troll ya. Ali troll ya.
Kanka sen beni kendin kestirdin.
Lan hızlı hızlı lan hızlı lan.
Neyse abi.
Bir
Ha ben şey
Abi
saniye beyler, atlayacağım
beyler.
karşıya yüzün.
atlayacağım.
Beyler yanına gelin.
İzleyin izleyin.
Beyler
Ben
İzleyin izleyin abi.
buraya gelin.
Aşağı atlıyorum.
spawn noktasına gitmek için bir intihar ediyorum. Okey.
Beyler bir herkes bana TP
Suda boğuluyorum.
Aa.
atabilir mi? Bana bir TP atsanıza.
Ben arkandayım.
Ha TP yok lan.
Oğlum TP olmasın.
Olsun olsun yeni olsun bir kere de kullanan yeni.
Yok yok, ben geliyorum.
Ha ben intihar ediyorum.
Bak buradayım.
Ben intihar ediyorum.
Abi çanklar çok mu kısık ya?
Hep birlikte merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben önceki videoyu basmıştım. Sondaki.
Neyse neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Hafif hafif videoyu bas.
Bugün arkadaşlar.
Ah kaplumbağa. Kaplumbağa. Neyse görüşürüz kaplumbağa.
Aa çok tatlı. Gelin kesek. Gelin kesek.
Sen bu kaplumbağayı çok mu seviyorsun?
Neyse. Tabi.
O zaman.
Harbim Barış.
Oh. Oh.
Ulan seni. Gel buraya.
Bak ya anam.
Gel lan buraya.
Lan
Şaka şaka.
Takla.
dalmışım terliğimi giyiyordum.
Tamam vurma vurma vurma.
Oğlum neredesiniz lan siz?
TP TP.
Ali. Harbi deyip yat.
Geçtik hadi.
O benim ağacım lan.
Dur lan.
Özür. Özür.
Vitaminsiz.
Sakin olun gençler.
Ne yapıyorsunuz beta var.
Ligül hedefine ışınlandı. <laughs> Abi birisi adını koruma yapaydı ya.
Oğlum bu nickler ne oğlum?
Birisi adını koruma yapaydı.
Arkadaşlar adımı sorgulamayın.
Birisi adını koruma yapaydı ya.
Neyse.
Keşke.
Belki senin adını.
Arkadaşlar ben şey bak kanka görev dağılımı yapalım. Ben size çok güzel bir ev yapacağım, tamam mı? Çok güzel olacak.
Ben yapayım bak, ben evi güzel yapıyorum.
Hayır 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 ben yapayım lütfen.
He, Ali hafif troll ev yaptı. Neyse ne alaka.
Bir saniye kanka, Buggy benim yanımda olsun, köy keşfedeceğiz Buggy ile.
Neredesin? Tamam gel.
Kanka şey bence herkes farklı evlerde yaşasın.
Buggy gel abi biraz.
Bence herkes farklı evlerde.
Hayır. Bir tane ev yapayım lütfen, orada yaşayalım.
Hayır ya. Aa Karabaş, Cino Karabaş.
Yok kanka.
<laughs>
Tamam Cino Karabaş öldü.
Oo, çok üzüldüm.
Karaba.
Kanka şimdi 9-18 tane taş.
Arkadaşlar Barış çok salmış. Uyduktan sonra yaptığımız 20+11 partisi çok iyiydi. Teşekkür ederim hepiniz.
Bak beyler orman yanıyor.
Ne?
Orman yanıyor. Orman yanıyor.
Barış bu arada dün akşamki halı saha çok iyiydi.
Neyse halı saha grubunu göstermeyeyim şimdi WhatsApp'tan.
Evet göstermeyelim.
Arkadaşlar dün 3'te halı sahaya gittik.
Ya
Orman yanıyor Cino, orman yanıyor.
Evet. Aa çok üzüldüm ya kanka, çok
Ormanlarımız yanıyor.
Cino, Cino, Cino.
üzüldüm deme öyle. Efendim.
abi halı saha grubu.
Ha şey dün, kanka dün şey Barış uyuduktan sonra yaptığımız 20+11 partisi çok iyi değil miydi?
Neyse kanka ben o dünkü
Neyse.
20+11.
halı saha görsellerini şuraya koyuyorum şimdi. Şuraya ekranın şu köşesine koymuşumdur şimdi.
Koymuşumdur eklemiş.
Bir köşeye koyarız onu. Siz rahat olun.
Aynen aynen. Abi orman niye yanıyor?
Orman yanıyor.
<laughs>
Ormanı
Normal
Orman yanıyor.
söndürün.
Lan lav var, lav var burada.
kanka, normal. Bırakın oğlum, sorun değil.
Lav var.
Bir şey soracağım.
Yansın yansın ya bir
Lav ormanı yakıyor.
Cino, bir şey
şey olmaz.
Lav ormanı yakıyor.
soracağım.
Efendim efendim.
Arkada şey Barış, bak arkadaşlar.
Efendim.
Ha ben evi biraz uzağa yapacağım. Sonra sana koordinat atarım kanka, sürpriz olsun tamam mı? Sakın yanıma gelme.
Ali ben ne Ali şimdi taş devrinden kalma ev yapacaksın ama neyse.
Çok güzel bir ev yapacağım. Hiç alakası yok.
Aa domuz.
Tertemiz ev olacak.
Bak ki. Bak ki eşyaları yaptım abi, gel benimle.
Aa köy.
Ustam sal sal dur.
Yok iki lootlanacağım ya ekmek için.
Bak ki neredesin? Oğlum siz neredesiniz? Siz neredesiniz?
Köy
Ben köydeyim şu an.
Evet evet köy var.
Beyler full full sömürün.
Beyler yavaş yavaş beyler.
Sömürün sömür sömür sömür.
Sömür sömür abi, sömür abi.
Köylüleri de kes. Kanka Iron Golem bende.
Pusula al, lazım olur.
İnşallah ölmezsem Iron Golem.
Boş harita bunlar lazım olur abi, her şey lazım olur.
Kanka keep inventory atın.
Beyler tohumları yatakları falan da alın.
Keep inventory atın.
Dur meşaleyi ver, meşaleyi ver. Neyse gerek kalmadı ya.
Iron Golem geliyor. Iron Golem geliyor.
Hayır shader'ım var da kanka, shader tek meşale idare ediyor.
Kanka Iron Golem'e 3 blok yetiyor değil mi? 3 blok yetiyor Iron Golem.
ev yardım edeceğim.
Arkadaşlar 6 tane zümrüt buldum.
Bilmiyorum.
Normal mi?
Neyse.
Oha 5
Ver ver bir tane, ver bir tane. 4 kişiyiz.
Allah.
Ha bu çam lazım olur. Ben bu çamı kırıyorum. Çam lazım olur.
Aynen bu kanka beyler ben ev yapmaya gidiyorum.
Çamlar. Herkes kendine bir yatak alsın. Herkes kendine bir yatak alsın ve full sömürün.
Aynen yatak bunun aga.
Bir şey sorayım. Ben evi yapacağım ya, siz ben evi yapana kadar benim yanıma kimse gelmesin, tamam mı?
Ya ne yapayım ustam? Tamam.
Kanka isteyen yanıma gelsin, burayı sömürüyorum. Abi köylüler affedersiniz abi.
Beyler samanları toplayın.
Neyse.
Hiç gurur duymadığımız şeyler yapıyoruz. Kanka evin yerini çalıyorum kanka.
Neyse.
Yerde çok güzel bloklar var da kilden.
Acino.
Beyler haritalar lazım olur mu?
Ben yanlışlıkla yapmışım.
Olur olur al.
Tamam alıyorum.
Abi yanlışlıkla
Boş harita.
Aa, atı da keseceğim.
yine tahta balta yapmışım.
Attan deri çıkıyor ya.
Ben yanlışlıkla taş balta yapacağım diye tahta balta yaptım.
Atı da keseceğim.
Hiç kullanmayacağıma eminim.
Arkadaşlar bu arada ne bu gecelik çekelim isterseniz.
Time set day yok değil mi? Time set day yok değil mi?
Arkadaşlar
Yok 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 yok. Yatağımız var ya.
Hayır kanka, hilesi var.
Ne gerek var?
şey
Ha, herkes yatsın.
Aa doğru, yatak var lan.
benim yatağım yok.
Abi sandığı da çaldım. Sandığı da çaldım.
Arkadaşlar bu arada ne videosu istiyorsunuz? Hangi
Arka
Bak lan.
videolarda istiyorsunuz? Bunu yazabilir, yorumlarda belirtin.
video çekek.
Artık
Ver.
Onu çekelim.
Abi.
arkadaşlar bir Valorant videosu falan çekmek istiyorum.
Evet.
Yok CS abi, Valorant düşmanım Cino.
Hayır hayır hayır. CS çekeceğiz.
CS çekeceğiz tabii ki de.
CS çekeceğiz.
Tabii ki de CS çekeceğiz.
Dur atı da keseyim.
Ha, ama istersen arkadaşlar, ama isterseniz Valorant bunlar her türlü çekecek yani,
Yok.
Ya çekeriz, isterseniz çekeriz.
istiyorsanız yazın.
Yok. Ben yine çekmem, ben yine çekmem.
İsterseniz çekeriz ya. Neyse.
Uyusanız arkadaşlar, uyurun.
Tamam dur, yatak arıyorum, yatak arıyorum.
Bir saniye, banner çalıyorum.
Tamam ben.
Köylülerden banner çalıyorum da 2 dakika.
Yatak arıyorum ben.
Oğlum nasıl yok?
Tam buldum. Köylüyü kaldırdım, yerine ben yattım.
Beyler yatın hadi.
Durun beyler, ben biraz daha yağ.
Güzel.
Chat'e baksanıza.
Abi köylü güzel şeyler yapmıyor bana.
Günaydın arkadaşlar.
Neyse hadi.
Çalışma vakti.
Neyse.
Çalışma vakti, domuzları kesin. Bu ne lan?
Neyse.
Aa, yeni varlıktan buldum oğlum.
Kanka
Evet, o, ben de gördüm onu.
Yeni garip elemandan buldum böyle kabuklu.
da çıkıyor, toprakta çıkıyor.
Abi ben açlıktan öldür öldür.
Neyse öldürüyorum ben bunu. Ben bunu kestim de. Yavruydu galiba.
Ver misin bana?
Ne?
Beyler keep inventory var mı?
Tamam bir saniye.
6 tane zümrütüm var.
Aa yok yok dur çekelim.
Kaybetmek istemiyorum.
Keep inventory yapalım kanka ya.
Game Keep inventory true.
Oğlum.
Arkadaşlar isterseniz hardcore falan da gelebilir yani.
Çektim. Yani
Yok yok, gelmez gelmez. <laughs> Gelmez.
o kadar gücüm yok.
Arkadaşlar adam akıllı Minecraft oynamayı bilmediğimiz için hardcore gelmez büyük ihtimal.
Ha, evet.
Ha, evet.
Beyler bende 30 tane falan tohum var. Bunlarla şey tarla yapalım.
27 tane ekmek. Abi her şeyi sömürün şeydeki.
Her şey abi, sömür abi sömür.
Köydeki bannerları bile sömürün. Ben bannerları bile sömürdüm.
Beleş sonuçta, beleş. Beleş hocam.
Oğlum ben bannerları bile sömürdüm yani.
Abi bu nasıl ev?
Tam bak şurada sarı kilden ev var. Kilden sarı ev var.
He?
Evet.
Onu da o killeri alın kanka.
Neyse.
Killer güzel bak.
Evet lazım olur evet bir şeyde.
He. Böyle killi evleri falan alın abi. Sonra şu bannerlar bak, bannerlar işimize yarar. Bannerları alın.
Beyler crafting table var mı bir tane köylü?
Alın abi her şeyi.
Ne var?
Bir dakika vardı bir yer.
Bu biraz başlangıç videosu gibi olacak. Çok şey yapmayacağız zaten.
He.
Çok uzun tutmayız.
Bu seri gider ya da. Bu
Aynen bu
Gider gider.
seri gider.
güzel seri.
Tabii bokunu çıkarmazsak.
Yani bokunu
<laughs>
Neyse.
çıkarmazsak gider genelde.
Sunucuyu patlatmazsak, sunucuyu patlatmaz.
Yani.
Okey abi, burayı niye sömürmüyorsunuz ya?
Abi biri yerleri çalmış burada.
Ben çaldım.
<laughs> Ya Cino.
O kadar eminim ki.
Neyse. Olduğu için.
Şu kabuklu elemanı keseyim ha.
Arkadaşlar şöyle yapayım mı isterseniz?
Barış.
Bir dakika Cino şey. Şöyle isterseniz şöyle yapayım, daha güzel gözükür.
Arkadaşlar ufak bir işlem vardı, geldim.
Barış gel şunları çalak.
Hem shader artı texture pack.
Barış shader'ını yerim, gel şunları çalacağız Barış.
Dur bir dakika, texture pack de taktım. Neredesin?
Hay senin texture pack'ine bak, buradayım buradayım. Barış arkanda.
Ben hafif körüm de.
Arkandaki yarısı boş olan ev.
Ha, gördüm. Neyse.
Çal bu killeri.
Yalnız bu kötüymüş ya, bir dakika.
Bu killer işe yarayacak oğlum.
Kötüymüş bir dakika bu. Texture pack kötüymüş, dur kapatıyorum. Sadece shader yeterli.
Arkadaşlar 35 tane.
Ama adam sadece grafik için oynuyor.
Beyler 35 tane ekmeğim var.
İyiymiş. İzmir plaka.
İyiymiş. Çok güzel.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Barış, kanka Barış video çektiği için siz benim bir eve gelin istiyorsanız koordinat atayım mı?
Barış gel, Barış gel, şeyleri de çalak abi. Tahtaları da.
Ali birazdan geleyim. Cino ev yok oldu ama.
Hayır hayır. Kanka ilk önce Cino gelsin. Cino kanka bir evi görmeye gelir misin? Sonra Barış gelsin.
Abi sen neredesin?
Hakan Yar ev ziyareti.
Kanka koordinat atayım mı?
Hakan Yar ev ziyareti.
<clears throat> Bir şey yok, bir şey yok.
Neyse.
Ev nasıl kanka?
Aa ev kanka fazla iyi olmamış mı? Sanki.
Kanka toprak ev yaptı. Ya taş ev ya da toprak ev.
Ay ya bak kanka hiç
Al işte biliyorsun.
Fazla iyi olmuş.
alakası yok. Ha yemin ederim sadece topraktan falan yapmadım lan.
Ali gel sana. Ali gel.
Yine golemi kestin mi?
Kestim oğlum çoktan, Barış'la kestim. Yok Ali ile galiba.
Kaç demirim var?
Kanka 5 demir
Ali ile.
Kanka kova yapın, kova yapın.
vardı. Bir tane.
Dördü benim, dördü bende hala.
Bir. Ali o demirleri veriyor musun yoksa?
Beyler kova yapalım lan.
Vereyim.
Tarla yapacağız.
Harbi oğlum. Ben bu ara clutch yapmayı çok seviyorum.
Benim eve gel. Eve gel. Yemeğim bir tane ekmeğim var sadece. Şunu hemen yiyeyim.
Haydi. Bak ki benle geliyorsun. Bak ki benle geliyorsun.
Ben TP atayım size.
Kullanılmış eşya vereceğim ama bak ki gel.
TP atabilir miyim? Size.
Bu nasıl bir ev?
At at. Gel.
Hadi bak bekliyorum.
Kes.
Kanka izleyicilere de göster evi.
Bebekleri de kes.
Çok güzel oldu.
İntikam almaya gelir.
Muhteşem.
<laughs>
Tamam.
Ali senin adın skor.
Öyle artık.
Abi bu arada çok güzel deri çıkıyor.
Ali.
Tüm derilerini versene.
Ali.
Set yapacağım.
Ali.
Bende bir tane deri var.
Ali.
Neyse.
Ali.
Mis gibi.
Ali. Ali bu gemi, Ali bunu suya çıkaralım yüzer bu Ali, gemi yapması.
Gel karşıya, gel karşıya.
<laughs> Ali bu ne?
Balığı öldür, balığı
Ali.
Balığı da kes.
öldür, balıkları al.
Ali bu ne?
Balık tek yedi.
Ali bu ne? <laughs> Ali bu ne?
Mis gibi. <laughs> Mis gibi.
Kes hepsini. Sen kes onları, ben biraz şey almam.
Ali bu ne? Ali burası ne? Ali o üst katı varmış ya. Oo.
Şimdi yataklar nerede?
Ali yapacağın evi.
Yataklar yok.
Yataklar bende, onu şey yapacağım ben. Sen rahat ol.
Yatak, yatak, yatak.
Şimdi
Kendime deri set yapıyorum da.
Kanka yataklar yan yana olsun.
Barış beğendin.
Tam bir yatağı da
Barış beğendin.
Hayır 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 hayır.
şöyle koyalım. Ali <laughs> kanka yatak şu, bak şuraya bir tane yatak atabiliriz.
Yataklar yan yana olmasın.
Şimdi Barış evi beğendin mi?
Aha, kendime set yaptım.
Ali yapacağın evi.
Kendime set yaptım.
Ali kısacası yapacağın evi yiyeyim ben.
İncele. Abi bırak bırak onları.
Afiyet olsun yok mu aga?
Aha arı var, arı var.
Bak kanka
Arılara
Bunlar nasıl yapılıyordu?
hepiniz 10 üzerinden puanlasanız.
bulaşma abi.
Hepiniz 10 üzerinden evi puanlayın.
Ay 100 aga, 10 üzerinden 100.
10 aga 10.
Baran sen bakayım.
ben
Abi ben ekmek
Ha sen evi görmedin ki
o
yapmayı unutmuşum.
daha.
aa acil acil köpek.
Ben ekmek yapmayı
Oh! Oğlum kemik alalım mı ya? Tek hile abi. Teleport harici tek hile.
Ek.
Kemik alalım mı?
Yok yok kanka hile yok, hile yok.
Beyler kemik bulun, kemik lütfen.
Abi boş ver ya, kemik bulamayız.
Kanka ben ekmek yaptım.
İskelet yok. Bak bir gel.
İskeletten kemik çıkmadı bende bu arada.
Kanka kemik çıkmalı ama o çıkmayabiliyor da.
Ben hafif madene gidiyorum bir.
Tamam.
Siz maden girişin abi.
Kanka
Ha
Bak gel şuradan gidelim.
beyler şey
ben ev yapıyorum.
Abi full kurt.
4 kanka 4 tane demir atmışsınız. Elmas bulursam diye bunları ben şey yapıyorum.
İnek.
Demir kazma yapıyorum. Bu bulduklarımı.
Gel inek inek tavuk
Kanka size
Nerede?
cennet gibi abi bura.
beğenmedim ya. Çok güzel olmuştu.
Neyse.
Barış.
Cennet gibi abi bura.
Adını görmüyorum şu an.
Et koydum Ali, et falan koydum bak buraya.
Tavuğu kestin. Oğlum bak burada tavuk var.
Tamam.
Her şeyi gözden kaçırma.
Gördüm gördüm.
Heh. Vermiştim Ali.
Gayet düzgün aga.
Ali ben sana kapı vermiştim abi.
Gayet düzgün.
Kanka <laughs> evet onu kullandım.
Neyse.
Fantezi kapısı gibi oğlum.
Gel gel şunları alalım.
Ben madene girişiyorum aga şuradan.
Bunlar lazım olur.
Tam bizim evin önünde madene giriyorum. Hatta maden diye
Aa buralarda çok güzel karpuz çıkıyor.
Tamam.
tabela yazacağım.
Çok güzel karpuz çıkıyor abi buralarda.
Kanka bir şey bak ki sen de gelsene bir eve bak. Çok güzel oldu
Biz
Oğlum dur.
şakasız.
av evet.
Avlanmalıyız. Aha tavuk.
Kanka ama üçüncü katını düzgün yapacağım söz.
Vuramadım. Allah inşallah.
Ali neden her seferinde 3 katlı ev yapıyorsun?
Güvenisim gelmiyor.
Oo.
Kanka üç katlı olmak zorunda.
Oo.
Of.
Neyse. Ben şuraya maden diye şey yazacağım bir dakika.
Aha zenci koyun. Heh, zenci
Şuraya.
Ha evin
koyun gel.
Maden.
madene daha rahat olur. Evin içinden.
Ali
Mantıklı.
Evet.
yağmur ormanı biyomunda niye karpuz çıkmıyor abi?
Abi evi de gir şey yapacağız ben.
Aynen.
Maden.
Biz senior taklacıyız. Ne oluyor?
Aklacı o şey değil mi, yol başlarını yapayım.
Kanka, bu arada beyler dünyanın en kötü evine hazır olun.
Attım.
Kanka Ali ben bir tane tabela yazdım da kır istersen onu.
Hazırız.
<laughs> Yok yok.
Ben valla sansür atacağım.
<laughs> Sen ne
<laughs>
Bakalım Barış yine ne yazdı?
yazdın ki tam?
Barış yine ne yazdı? Çok merak ediyorum.
Get.
Tagancıların evi mi? Tagancıların evi mi?
Buradayım.
<laughs> Evet.
Anladım.
Evet. Hayır direkt Cun'un, bak Tagancıların değil Tagancı'nın evi yazdım.
Al abi şunları.
Eyvallah.
He.
Lan Taga.
Ne tagan oğlum?
Tagan'ın sesi gelmedi mi? Ben mi şizofrenim?
Yok Bakkin de
Yo.
Beyler, Cino karşıya geçelim, şu demiri alalım.
arkadan geliyordur belki.
Ya oğlum ne demiri uğraşacaksın mı oraya?
Beyler ben çok
Elmas kılıçtan çıkıyordu
Gel yukarı.
açım.
beyler.
Yemek var mı? Yemeğiniz var mı?
Panda falan buluruz. Yemeğimiz yok hadi, elimizde yok. Gel bambu falan kesek.
Elimizde yok. Adam ol.
Elimizde yok.
Ayıp.
Elimizde yok. Elimizde benim.
Oha Barış çok ayıp.
Yok yok. Lan.
Panda.
Bu arada
Abi sizin uyuma imkanınız... Aa bizde varmış lan yatak.
ha uyuyak mı? Uyuyak mı? Bizde şey var.
Benim yanımda yatak yok Cino. Ama yatak yapabiliyorum.
Abi şimdi...
Yatak yapabiliyorum.
Ben şu an uyuyamam.
Kanka bende var, bende var. 3 tane var kanka.
Çok kötü bir yerdeyim. Ben uyuyamam şu an. Çok kötü bir yerdeyim.
Ben karpuz falan bulacağım.
Karpuz.
Beyler
Korpuz.
Uf karpuz.
başarımlara bakın. Hemen chat'e bakın bir. Hemen chat'e bakın.
Kumlu bir yer. Bak ki gel gel. Karpuz diyarı abi bura.
Oo.
Domuzu da kes, köfteci Yusuf açarız.
Oho.
Ne?
Hadi.
Bir şey.
Yok bir şey. O domuz. Affedersin.
Tek attım. Lan bana vurdun.
Kritik attım değil mi lan bir de? Kritik attım bir de.
Evet. Bekle dur.
Abi. Bir şeyler ye. Sende karpuz vardır.
Beyler pişmemiş yiyorum ama bir şey olmaz herhalde.
Olmaz olmaz. Oğlum onu pişirdik ama. Kanka sen full domuzları kes. Aga çok pis ping var. Sabah bir uyandım abo.
Maksat sunucuları.
Oğlum adamlar beleşe şey yapıyor bir de.
Yani ama beleşe bu kadar.
Beyler size bayağı bir yemek gelecek bu arada.
Oy güzel.
Arkadaşlar ben kanka bir checkpoint'imi de aldım, tamam mı? Ben bir intihar ediyorum.
Cino bundan et çıkar mı?
Çok açım.
Et çıkarsa keselim bunu.
Bence denemeyelim. Bunlar bir de sürü halinde. Yok kanka çıkmıyor çıkmıyor.
Beyler bu arada şey kanka ben bir intihar ediyorum. Çok acıktım. Çok mantıklı bir taktik.
Neyse.
Neyse.
Baltam kırıldı. Abi ya taş baltamı kullanmak istemiyorum da neyse artık.
Taşı kullandım
Cino ben yumrukla dalacağım.
Önemli şeydir var da tek
Ses deneme. Ses.
Geliyor,
şey
Ses.
geliyor.
Ses geliyor. Ses geliyor. İyi günler.
Ses.
Geliyor geliyor.
Heh iyi.
Cino, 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 Cino zombi geliyor. Lan.
Tagan Sayla 91 left the game.
taklaya geldi Cino galiba.
Evet vallahi arkadaşlar Hero taklaya geldi.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son sözünü söyleyin
Hoşçakalın.
Görüşürüz
arkadaşlar.
Görüşürüz.
arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Alo.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Cino hemen son sözünü söyleyin. Kapanıştayız Cino.
Alo.
Cino neyse Cino taklaya gel.
Ses. Ses.
Cino kapanıştayız. Böyle epekleyerek videoyu bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.